Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Konya Bozkır Harmanpınar, yani Meyre köyündeyiz. Buraya niye geldik? Koyunların kışlık yiyecek arpasını almaya geldik. Ha, yemimizi aldık ama illa ki koyuna arpa şart. Çünkü protein olarak arpanın besin değeri çok yüksek. Ondan dolayı toklu yeminin içinde de var arpa. Ama biz tabi biraz daha içine karıştırıp koyunların kışın besin, daha iyi besin alması için takviye yapmamız lazım. Umarım beğenirsiniz. Herkese seyirler. Evet arkadaşlar.
Tamam, tamam baba. Baba çok az kaldı.
Arkadaşlar Mehmet amca Ankara'daymış. Ankara'dan gelip hani çok geçmiş olsun Mehmet amca. Akciğerinden ameliyat olmuş. Ben diyor sağlığıma diyor burada köye gelince diyor.
He, baba sen
Köye gelince diyor tarımla çiftçiliğiyle uğraşırken de bu hastalığı yendim diyor. Ha bu arada ayrıyeten
İyi mi? Vurayım mı alır mı?
Al şu istersen.
başka büyük bir özelliği daha var.
Ben bilemiyorum. Bir şey olmaz tabii.
Eski arabaları orijinal bir şekilde yapıyor.
Ağzını indirin ya.
Eski ustalardan. Şimdi size şimdi o arabalarda göstereceğim.
Ağzını Ağzını sil.
Dur abi ben bir müdahale edeyim hemen.
İyi mi? Dur şu önü açalım diyorlar.
Açalım dayı açalım.
Tamam tamam.
Tamam dayı tamam. Sağ olsun kepçeyle dolduruveriyor.
Doldu mu iyice?
Doldu.
Dolduramıyor musun? Şuradan bir sıyırtıramıyor.
Baba doldu doldu.
Çadır yırtılır. Doldur, doldur abi.
Bilmez doldu.
Sıcak hava.
İndir baba.
Dayı şöyle gel. Düz ha.
Şurayı açsınlar diyorlar.
Öy. Tamam orayı doldur da fakir. Nereye istersen orayı doldur.
Şurayı açılsın diye bak.
Baba indir indir. İndir. Buraya kadar da kalkayım.
Değil mi? Geleyim mi geri?
Bakayım baba.
Geri geleyim mi?
Gel gel. Gel. Gel.
İleri gideyim de şuradan başlayalım.
Tamam. Gel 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 bir şey yok.
Küreği az yatır dayı. İndir biraz indir.
İşte dur bak buraya gel. İleri ileri ileri. Baba şuraya az daha.
Döktürüyorum dayı dök.
elli altı model Ford. Türkiye'de iki tane. Bir Hulusi Kentmen'in araba vardı. Bolu, e, Bolu'da Haluk'taydı kuyumcu. İstanbul'a gitti. Ne galeri? Şimdi söyleyemeyeceğim. Ondaydı. Araba kayboldu gitti. İkincisi burada. elli yedi Ford. Bir eşi daha yok.
Türkiye'de.
Bulana bedava vereceğim bu arabayı.
Türkiye'de.
Evet, bu arabanın bu aynı model, aynı özellikte bir eşini bulana bedava.
Arkadaşlar burada var ya tarih, tarih kokuyor burası ya.
Bedava. Hani sözdeyim ben, sözümdeyim. Bunun eşini bulana bedava. elli yedi model Ford çok yani, yanılmayın. Bu modelde, bu tipte.
Üstü açık hani.
Bakın, komple yenidir bu araba. Sajdır. Boya istemez buna, macun istemez bakın. Bak kaynaklarım çıkar ama ele gelmez bak. Görüyor musun bak?
Evet abi.
Bak şurada kaynaklardır aslında. Bak. Ele gelmez. Şuralar hep yenidir. Ele, benim yaptığım kaynak eline tırnağına takılmaz.
Burada işte yılların verdiği tecrübe dayı.
Tabii canım. Bakın.
Burada kediler de var.
Yani
Onlar da Şaroleydi yavrulaymış.
bu arabalardan zevk alan inan ki yaşamıştır. Uzun da yaşar, Zevkle yaşar.
Bunlar ne zamana kadar bitirmeyi düşünüyorsun Mehmet dayı?
Ya bunlar şimdi o konuya hiç girmeyelim. Bunlar <laughs> yıllardır bende yatar. Çünkü yapıldığı zaman bunlar bir şekilde ya satılır ya bir şey olur diye.
Ya bunlar satılmaz, bunlar tarihi eser.
Satmıyorum.
Tarihi eser abi, bunlar satılmaz ya.
Satmıyorum. İnan şu arabalarıma Ankara'da şimdi bu Balgat'ın bilmem ne olduğu zamanlarda daireler verdiler, vermedim. Batıkent'te üç katlıya triplex mi diyorlar? Triplex verdiler, vermedim bu arabaları.
Niye bu bir hastalık?
Hastalık ama gene eder. Ben kaybetmedim ki.
Evet.
Belki şimdi iki tane isteyeceğim. Anladın mı? Durum bu yani. Ben bu arabalarda elimde tutmakla zevk alıyorum. Hiçbir şey yapmasam gelirim bir içini dışını parçalarına bakarım, bir silerim. Dünyanın her şeyine döner.
Ne? Bütün kafanı dağıtıyorsun.
Tabii dağıtır, dağıtıyor.
Arkadaşlar bu arada Mehmet amcam akciğer, akciğerden mi ameliyat olun amca?
Bakın. Bak. Akciğerden üç tane ameliyatım var. Gene de İbo gördü. Kesikler hep burada, her tarafım vücudum hançer yaraları gibi. Kendimi bırakmadım bu arabaların sayesinde, tarlada çalışmanın sayesinde bu şekildeyim.
İşte o hastalığın stresini kafaya takmamak için arkadaşlar bu arabalarla, ondan sonra tarlayla, ekinle, çiftçiliğiyle uğraşırken hastalığa gelmiş.
Ha, tabii canım, stresi attım ben. Tabii canım.
Allah daha uzun ömür versin Mehmet dayı.
Kaputunu açacaktım. Bunun kaputunu açacaktım, telini koparmış bizim de çocuklar. Şuradan teli çektim mi bu bagaj geldi açılırdı. Motor üstünde. Bu motor üstünde de şimdi açmak bile şey alır. Teli koparmışlar onu.
Sen bunları Mehmet amcam Allah daha uzun ömür versin de.
Bakın.
Yaşın yetmişmiş.
Yaş tam yetmiş. yetmişten gidiyorum yani, çıkıyorum.
Bunları sen çocuklarına bitiriver.
Aynen. Heh. Bir o önemli.
İşte o önemli. Şimdi Allah Allah uzun ömür versin de Allah gecinden versin.
Görüyorsun değil mi bak?
Ölüversen bunlar kaldı.
Zor yaptırırlar ya.
Yaptıramaz o. Nerede yaptırıyor?
Yaptıramazlar.
Yapaya usta yok ki.
Yapacak adam yok.
Ha.
Aynen öyle. Aynen. Bak.
Babam o üstünde meslek hayatında da hep e, yerli araba hiç yapmamıştır.
Yeri yapmadım.
Hep Amerikan arabası yapmıştır.
Hep bunlar beni ayakta tuttu.
Çok Mustang'ler, Camaro'lar çok topladı babam. Chevrolet'ler, Ford'lar, hep antika.
Zaten ne var ne varsa eskilere var Mehmet dayı.
Aynen.
Aynen.
Şimdikinde
Yerli arabaya hiç bakmadı babam.
Yani biz bu arabaları yaparken zevk aldık.
evet abi.
Para gücüyle değil. İnan şu adam bu arabayı bana bedava verdi gitti bak. Anlatıyorum, geldi pazarlıkta günde anlaşamadık. Olur tabii. Bu insanlık abi.
Evet.
Gitti.
Baş edememişler Mehmet.
Yıllar sonra geldi. Benim dükkanım önünde bütün o yarış arabaları bilmem ne, ponçaklar, transamlar var. Onlara bakıyor Ankara'da. Ben de takıldım ya ihtiyar niye bakıyor falan dedim. Geldi selam verdi. Mehmet Usta dedi, beni tanımadım. Yok tanıyamadım amca dedim. Ya da bir altmış şavra yaptıracaktım dedi sana dedi. Uranket'te dedi. Uranket de bize yakın. Büyük binalar. Hemen hatırladım Jeton. Amca tanıdım falan dedi. Senin de oğlum dedi. Keşke senin lafını dinleseydim dedi. Hayırdır amca? Mahkemelik oldum dedi. Şu kadar dedi. Dolarlarım gitti dedi. Bilmem ne dedi. Beni dedi duman ettiler dedi.
Olabilir amca. Ben dedi bu arabayı satıyorum. Kimseye de vermem dedi. Sana dedi vereceğim dedi. İnan verdiğim parayı, benden aldığı parayı noterde vergiye verdi. Elde para kalmadı.
Arkadaşlar sese bak.
Ankara'da iki tane var. Bir tane daha var.
Şurada dur dayı. Dayı şurada dur.
Bekle.
Arkadaşlar aynı es- eski Türk filmlerinde, nostalji filmlerde böyle arabalarla film çekiyorlar da o şeyi görüntüyü şu an gözüm önünde canlanıyor.
Aynen. Sana bu, bu arabaya ben sekiz, üç elli sekiz koyacağım. sekiz motor bunun, hatta altı bunu kaldırmaz. Şimdiye kadar altı silindirde hiç binmedim. Bu adam bana verdi diye ben buna V sekizi üç elli şanzımana koyacağım, bir bak sen buna. Bak deli saati gibi çalışır.
Allah
Tamirciye şuna buna gitmem. Hepsini git. Şanzıman diferansiyel motor kendim yaparım.
helal olsun abi.
Ya.
Gerçekten. Evet arkadaşlar, yine her sene olduğu gibi yine yağlı yükteyiz ve burada arpamızı kırdırıyoruz, ezdiriyoruz. Evet arkadaşlar. Yeni ahırımıza, yani ahır eski de bizim için yeni. Samanımızı buraya yığmıştık zaten, biliyorsunuz. Burası samanlık. Yemi de ilk yemi buraya getirdik. Arpa aldım. Bozkır'ın Harvan Pınar Meyle diyerek geçiyor o köyden. Tonu on bir bin beş yüz lira.
Bilmiyorum, o Mehmet amca da yeni başlamış çiftçiliğe. Romuk işte şu kadar alır dedi. Gittik, bizim dediğimizden çok çok az geldi. Yarısı geldi. Ondan dolayı şimdi bir daha gideceğiz. Sağ olsun. Çok yardımcı oldu. Romuğa dolduruverdi kepçeyle falan ama o da yeni başladığı için pek Romuk ne kadar kaç ton alacağını bilmiyor. Yani tahmin edemedi. Şimdi tekrar gideceğiz. Bakalım bir aksilik olmadan bu işimizi de hallettik mi? Hayvanlar yiyecek. Saman aldık. Yemi de alırız. Sağ olsun Muhammed yardım ediyor. Tabii Muhammed ile de götürüyoruz. Bir ton da bunlara götürüyoruz. Ne Muhammed? Çuvalları at efendim içine de. Bunlara şimdi tekrar dolduracağız. Arkadaşlar, koyunların kışlık yiyecek samanlı yemi stoğu tamam. Şimdi bir buçuk ay sonra bir kamyonda pancar küspesi aldık mı tamamdır. Ondan sonra elimizden geldiği kadar hayvanlarımıza iyi bakıp zayiatsız bir sezon dileğiyle bütün emekçi arkadaşlara emeğinin karşılığını almak dileğiyle zayiatsız bir sezon geçirmelerini dilerim. Çünkü bu iş arkadaşlar öyle bildiğiniz gibi değil, kolay değil. Yani şu an mesela kameranın görünen kısmı var, bir de görünmeyen kısmı var. Görünmeyen kısmında neler çektiğimizi bir kendimiz biliyoruz, bir Allah biliyor. Koyun kuzuyu almaz. Ondan sonra kuzu emmez diyen gibi. Yani çocuk yetiştiriyor gibi kuzu yetiştiriyoruz diye uğraşıyoruz. Bu arada Babi de çiftleşme döneminde çaparla zehri salmadım. Şey sadece garip var. Çünkü boğuşuyorlar köpekler. Babi'nin çiftleşme dönemi geçince kadar gözümüzü de dört açacağız, kulağımızı da dört açacağız. Çünkü buralar tehlikeli arkadaşlar. Tehlikeli ki yani orman yok, şey yok ama geven çok. Gevenin içinde kurt görünmüyor. Hani çeşme yaptıran demiştim bir tane takipçim adına yaptırıyorduk. Ve yaptıramız yer olmadı. Sıkıntı çıktı. Bilmiyorum ben artık Yani hayrına çeşme yaptırıyoruz. İnsanlar tavır koyuyor. Ama şimdi şu aşağıda bir yer su var. O boğazda o suyu yaptıracağım. Haftaya salı gün, bugün biter herhalde. Çünkü ona göre ustanın önünde iş varmış. O iş bittikten sonra. Kuru değil arkadaşlar dağlar ya. Gerçekten var ya, koyunun bile dağa gidesi yok. Bak ha, ot var ama kuru. Şu aşağılara ineceğiz şimdi. Şuradan şu taşın arkasından şöyle dolanacağız. Oraya ineceğiz. Kızım. Babi. Babi orada arkadaşlar. Garipçe peşini bırakmıyor. Garip onun arkasında zaten gezemezdi. Dolanabildiği kadar dolayak, dolanmadığı yerde koyunun peşine kalayak. Orada! Yukarıdaki sırttan tepenin başından böyle geldim. Bak bu tarafa doğru önünü kapadığımda nasıl yaylıyor. Bırakırsın babuç yaylasına varacak. Bu sefer yaylaya gitmeyecek. Şimdi şu karşımdaki harmandaş dediğimiz taş var, orası böyle düz. Yani harmanı andırıyor. O yüzden harmandaş demişler. Harmanda eskileri daha iyi bilir. Harman diye ne derler? Şey, otu işleyip buğdayı, arpayı işleyip de önceden atla, eşekle, öküzle düven sürdükleri, saman yaptıkları yere diyorlar. Harman diyerek. Harman yeri diyor. O açıdan yani bir harman büyüklüğünde bizim dağlardaki, bizim buralardaki insanların harman savurduğu yerde, yerle benziyor. Sabah kahvaltısında da şey yiyoruz, şeftali yiyoruz arkadaşlar. Ama güzel. Burası neresi? Burası o elma ağacının olduğu yer. Bakalım ben geçen sene başında bir tane elma vardı. Bu sene var mı?
Burada var da bunun başında var. Bunun elması iyi değil. Böyle insanın ağzını buruyor. Eşkimiş, değişik bir tadı var. Ama şu güzel. Bakalım bayın. Daha ermemiş herhalde. Ya var başında görünmüyor. Yana bir inelim. Arkadaşlar bu yıl var ya gerçekten karama üzümü çok süper. Bu da hayvanlara çok yarıyor. Bak buraya daha yeni geldim bu sene. Bak otu görüyor musunuz? Daha yemyeşil karınca otu var. Şuraya bak. bir, iki, üç, dört, altı. altı tane elma var. yedi tane elma var başında. Ege! Hey! Bunu budasak olur ama bunu budadığımız zaman bu sefer tavşan kemiri arkadaşlar. Kışın kar yağarsa bunu burada tavşan kemiri. Kurudur atıveri. Daha önce Akçapınar Yaylası'nın orada bir tane var, budadık. Böyle sağını solunu temizledik. Bu sefer tavşan kemirdi. Ne ot var ama. Otlar iyice sarardığını arkadaşlar. Koyun da içinde belli değil ama yapacak bir şey yok. Ha, daha Eylül ayı geldi. Havalar değişmeye başladı. Ceketsiz duramıyorsun. Akşamlar özellikle. Bak bugün sabah her zamanki gibi yeleğiyle. Sırtımda kazak var. Bugün sabah üşüdüm. Yarın ceket giyeceğim. Artık havalar serinledi. Ot var da kuru. Çiğ bari düştü havada, çiğ de düşmüyor.
Arkadaşlar Emiş Hanım yine yayık yayıyor. Bu ayranı yeni dökmüş. Bu da bayağı olup gelir. Arkadaşlar hayvancılıkta hiçbir şey boşa gitmez. Ne ekmek boşa gider ne yemek artığı. Hayvanın gübresi bile görüyor musunuz? Bu da zaten bu tezekler olmasa var ya, bu ayran pişip keş olunca da bunu ne odun dayanır ne çal dayanır. Makineler çalışıyor. Herhalde daha var. Ha, altın gibi ya. Şuna maşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte bu süt. Emiş Hanım sütü pişirmiş, şimdi kaymak alacak, tereyağı, bal, keş, tahın, zeytin. on numara bir kahvaltı yapacağız. Çünkü değilse bu tempoya doğal beslenmesek dayanamayız. Bak bu süt oluyor. En son bitim aşamasına kadar size göstereyim şimdi. Sütü pişiriyoruz. Böyle kaplara yoğurtları mayalıyor Emiş Hanım. İşte böyle. Ondan sonra makineye giriyor. Yayık yap oluyor. Makinede yaylıyor. Ondan sonra ayran ocağa koyup pişip ondan sonra burada keş çöktüğü zaman, piştiği zaman, ayran piştiği zaman keselere katıyoruz. Keseden suyu süzülüyor. En son kalan bu. Bu beyaz keş. Benim yediğim, bunun kurusunu yerim, yiyorum ben dağda. Yani raf ömrü tarihi geçecek diye bir sıkıntısı yok keşin. Kuru diyoruz. Ha, isteyene böyle veriyoruz. Bak şunun kilosuna yüz elli lira diyoruz, adam bağlı diyor. Ya ne kadar emek sarf ettiğimizi bilmiyor. Adam sadece aldığı para, verdiği parayı biliyor. O yüzden zaten bir kuru keşin kilosu iki yüz elli lira.